Bunu uyguladığımız takdirde çok fazla sayıda insana ulaşabiliriz. Böyle birkaç milyon insandan bahsediyorum. Eğer tamam diyorsan hemen görüşmelere başlayacağım ben. Ee,
Ne?
ne diyorsun? Ya sen beğenmedin.
Yo, beğendim. Çok güzel. Bence iyi. Tamam.
Aklın karında değil mi hala?
Yo, neden karımda olsun aklım canım? Beğendim. Tamam bence.
Tamam o zaman bu sunumdan birkaç bir şey söylesene bana. En son ne dedim?
Nazlı, sen beni sözlüğe mi tutuyorsun?
Yok, ya, yok yanlış anladın.
Test edilmekten pek hoşlanmam. Bir daha yapma.
Gidiyor musun?
Belli ki acıktık. Bir şeyler hazırlatayım. Senin ne işin var burada?
Size bakıyordum.
Sebep?
Şimdi e, Macide yok ya. Hani bir şeye ihtiyacınız olur, yardıma ihtiyacınız olur falan diye ben e, o bakımdan burada şey yapıyordum.
Sen işine bak Nermin. Hadi. Bir şeye ihtiyaç olursa ben hallederim.
Olur.
Yani bu acayip bir şey bak.
Hı.
Gerçekten ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Yapayım mı bir tane daha, yer misin?
Sağ ol Gani.
Senin telefonun çalıyor galiba.
Aa.
Kim?
Nazlı. Efendim Nazlı?
Alo Macide, kusura bakma bölüyorum, çalışıyor musunuz sanırım?
Ha yok yok, biz de zaten ara vermiştik. Söyle.
Ee, ben şimdi yalıya geldim. Kazım aradı. Böyle apar topar geldim de donuyorum ama. Hmm, ya senden hırka falan alsam sorun olur mu diyecektim. Alo. Macide.
Orada mısın?
Bir dosyaya odaklanmıştım da ee, kafam gitti. Tabii tabii. Ne istersen alabilirsin üstüne.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Vay vay vay. Bu soğuk nevale avukatı bile duygularının esiri yapan Kazım Işık. Ne korktun öyle? Telefonu kıracaksın.
Ne korkması anlamadım.
Ay bence anladın sen ne dediğimi.
Yok, ben gerçekten sizi anlamıyorum.
Ben buradayım mesajı veriyorsun. Vallahi sandığımdan daha da cüretkarsın.
Ne mesajı veriyorum? Kime veriyorum?
Bu işler böyle anlamıyorum ayağına yatarak olmuyor yalnız. O koca koca hukuk kitaplarında, anayasalarında yazmıyor bunları değil mi?
Ne yazmıyor? Ben gerçekten sizi anlamıyorum Nermin Hanım.
Yani böyle müvekkillerini savunmaya gelince usta oyuncular gibi yalanları dolanları söylerken Berat, konu aşka meşke gelince müebbet. Vallahi bu bayağı komik ha.
Hmm. Ee, ben nazik davranmaya çalışıyorum ama haddinizi aşmayın.
Sen niye kızdın ki şimdi? Ha sen ne ima ettiğimi sandın ki?
Çıkar mısınız dışarı? Çalışmam lazım benim.
Bak, sen gelirken ben dönüyordum. Öyle her şeyi hayatta bilemezsin, tamam mı? Ama yardıma ihtiyacın olursa bak ben gerçekten buradayım. Neye ihtiyacın olursa sorabilirsin. Ay dur bu arada üşütme lütfen. Al. Al böyle sırtına. Sonuçta Kazım'ımız sana emanet değil mi? Öptüm seni.
Neymiş efendim? Kazım çağırmış da o da apar topar evden çıkıp yalıya geçmiş. Ee, ve yalıda çok üşümüş, üstüne giyecek bir şey istiyormuş benim dolabımda. Yani neden çağırırsın ki kızı bu saatte? Neden yani? Neden? Ne alaka ya?
E sunum yapmış işte.
Çok mu acilmiş? Ha? Yarın yapsa seçim mi kaybedecekmiş? Saçmalığa bak ya.
Bunu bana mı soruyorsun yoksa?
Söyleniyorum.
Sen niye bu kadar takıldın ki buna?
Takılmadım. Yani ayrıca takılsam ne olacak? Haklı değil miyim Allah aşkına ya?
Ben susma hakkımı kullanıyorum.
Kazım Bey arıyor. Efendim?
Ne yapıyorsun güzelim, nasılsın?
Süper.
Yani çok geç olmadı mı? Araba yollayıp aldırtayım mı seni?
Yok ya daha bitmedi. Ben de saatin farkına varamamışım çalışmaktan. Daha çok işimiz var.
Özledim ama seni.
Maalesef ama benim işim daha bitmedi. Sen uyu istersen. Kendim gelirim ben. İyi geceler.
Öyle mi? Sana da iyi geceler o zaman. İyi geceler. Çok iyi geceler.